Evet, merhaba. Çok ilginç bir bölüm izledik gerçekten. Son sahnesiyle birlikte önümüzdeki haftayı merak içinde bırakan bir bölümdü. Daha ilk sahne yayınlanmadı. Bununla alakalı bir bilgimiz yok. Bununla alakalı nasıl bir sahne paylaşacaklar? Bir sonraki videoda bundan bahsedeceğim sahne yayınlandıktan sonra. Sıcağı sıcağına konuşacağız şimdi. Neler oldu neler bitti bölümde. Ben ilk yarım saat kırk beş dakikasını maçtan dolayı izleyemedim. Ama bak, annemin anlattığı kadarıyla ondan biraz dinledim bölümü ve fragmanda gördüğümüz sahneleri birleştirdiğimde çok fazla bir şey olmadığını gördüm zaten. Bölüm direkt olarak bu Çağatay sahnesinin devamıyla açılıyormuş ve sonrasında asıl bu bölümün en bomba kısımlarından bir tanesi Cumali'nin Vartolu'yu çukurdan kovması. Asıl kilit nokta burası. Bunun üzerine biraz odaklanmak gerekiyor. Çünkü Cumali'nin baş kaldırmasıyla birlikte artık yani Cumali'ye baş kaldırılarının artmasıyla birlikte Cumali'nin suyu iyice ısınmaya başladı ve son yapacağı olay Efsun'u vurma pilotu vuracaksa eğer Yamaç tarafından da çok büyük tepki alacak ve yani gerçekten çok iki kutubun birbirine çok zıtlaştığı bir sahne izleyebiliriz. Ben hala Yamaç'ın son anda gelip kurtaracağını düşünüyorum Efsun'un. Çünkü aradaki zaman farkıyla Yamaç'ın daha erken gelmiş olma ihtimali daha yüksek be-, bence en azından. Yamaç'ın bir de girişte arabasını görmüştük zaten. Yamaç belki de tuvalette falan şu an duruyor olabilir. Bu sahnede Yamaç'ı görebiliriz. Benim düşüncem tabii ki de bu. Ama son sahnede Vartolu'ya çektiği silah gibi yine aynı şekilde silah çekiyor Efsun'a ve direkt olarak sıkacak gibi duruyor. Çünkü Cumali'nin bu tavırlarından hiç beklenmedik anlarda beklenmedik şeyler yaptığını biliyoruz. Yamaç'a sıkması, Vartolu'ya silah çekmesi. Burada da Efsun'a sıkması ve Efsun'a sıkarsa ki Efsun ölmese bile çocuğunu kaybetme olasılığı çok yüksek Efsun'un. Burada böyle bir pilot işlenirse Yamaç ve Cumali tarafı iki zıt kutup olarak çok büyük sıkıntılar çıkartabilirler. Yapımcıların yani yayıncıların böyle bir pilota gireceklerini pek düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Ve bölümün en kritik noktalarından bir tanesi de Cumali'nin yine başının dikine giderek tapuları senetçiye verdirmesi, kaptırması artık ve artık tapular Çağatay'ın elinde. Aslında resmi olarak herhangi bir şekilde bir şey yapamaz o tapularla. Çünkü tapuların herhangi bir şekilde resmi bir karşılığı yok o tapuların. Ve yani zaten tapularda bir hata var fark ettiyseniz. Bu işleri ufak tefek biliyorsanız tapuların üzerinde İdris Koçovalı'nın resmi var ve bu İdris Koçovalı'nın resmiyle birlikte işlem hiçbir şekilde yapılamaz. Çünkü İdris Koçovalı resmi olarak öldü. Yani oğullarına önce devrolması gerekiyor bu mal varlığın. Sonrasında bu tapuların işlem yapılabilir hale gelmesi gerekiyor. Yani Cumali'nin aslında bunları vermek gibi bir şeyi yok. E, resmi olarak böyle bir şey yapma lüksü yok. O yüzden burada ben çok bir hikaye arkı çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü Çağatay'ın elinde olsa da olmasa da mal İdris Koçovalı'nın malı. Resmi olarak noterden hiçbir şekilde tasdiklenmediği sürece böyle bir şey yapılamaz. Bu tabii bu bunlar bu kadar ayrıntılı düşünülmeden farklı pilotlar işlenebilir.
Görüp göreceğiz, bekleyip göreceğiz. Orada çek senet imzalamış olabilir belki Cumali, onu da bilmiyoruz. Orayı nasıl işleyecekler bununla alakalı da bilgimiz yok. Ama Çağatay'ın diziye girmesi ve bir aksiyon katması benim hoşuma gitti. Zaten bildiğiniz gibi Nejat İşler'i çok seviyorum. Çok beğendiğim bir oyuncu ve diziye girdikten hemen sonra bu kadar aksiyonun artması ve kalite olarak da çok arttı açık konuşmak gerekirse. Nejat İşler'in sahnelerindeki bu Nejat İşler'e yükledikleri rol benim çok hoşuma gidiyor. Fark ettiyseniz konuşmasının kesilmesinden hiç hoşlanmıyor ve hep kendi konuşuyor. İnsanların lafını kesiyor ve kendi konuşabildiği kadar konuşuyor. Buradaki bu tavrı benim çok hoşuma gidiyor. Ve orada kurduğu bir cümle var ki bayağı ilginç bir cümle. Ben kendimden çok korkuyorum diyor. Çünkü beni durdurabilecek hiç kimse yok. Bu bir noktaya kadar doğru bir söylem. Çünkü Çağatay gerçekten şu anda elindeki güç baktığımız zaman durdurabilecek kimse yok. Ama aynı şekilde Arık'ı da durdurabilecek kimse yoktu ama Arık öldü. Burada birazcık da yönetmenin gazıyla yazılmış bir cümle bu tabii ki de. Çağatay burada bence sezon boyuncaki en büyük düşmanlardan bir tanesi olacak ki ben buradaki Nejat İşler performansını da beğeniyorum. O yüzden Saygı dizisinin de bitmesiyle birlikte burada daha fazla rol alacağını düşünüyorum. Bölümdeki Yamaç sahneleri ise işte tırın patlaması, yaptığı plan filan filan. Bu oralarda benim çok hoşuma giden sahnelerdi. Yamaç'ın zaten bu sezon başından bu zamana kadar gelen işleniş pilotu çok hoşuma gidiyor. Karakterizasyon olarak da çok geliş, gelişme gösteren bir karakterizasyon işliyor Yamaç'a. Şu an açık konuşmak gerekirse. Ben sevdim ve bölümde en çok beğendiğim noktalar Yamaç Efsun kısımları tabii ki de. Ee, beni biliyorsunuz zaten Yamaç Efsun kısımlarını gelsin diye çok bekliyorum ve bölüm sonundaki sahnenin beni biraz üzdüğünü açık konuşmak gerekirse söylemem gerekiyor. Ve bölümün içerisindeki bu Yamaç Efsun sahnelerinin duygusallığı falan çok iyiydi. Hele ki bu bebeğimiz olacak kısmında hani hamile olduğunu açıkladığı ilk sahnede Yamaç'ın direkt olarak isterim tabii ki isterim demesi hemen bana Nehir'in sahnesini hatırlattı. Nehir hamile olduğunu söylediği zamanki dehşete düşmesiyle buradaki kabullenmesinin arasındaki farkı görürseniz Efsun'a daha büyük aşk, aşık olduğunu görebilirsiniz Yamaç'ın. Ben öyle düşünüyorum en azından. Buradaki Efsun aşkı daha büyük bir noktaya gelebilirdi ama bu sahne sanki birazcık da Efsun'a veda etme sahnesi de olabilir. Çünkü son bir kez Yamaç'la bir araya geldiler ve Yamaç çocuğu olduğunu öğrendi. Birlikte bir gece geçirdiler ve Efsun öldü. Daha duygusal bir sahne yapabilmek için böyle bir alt planda hazırlamış olabilirler Efsun'a. Bekleyip göreceğiz ama ben sahneyi çok beğendim. İşleniş olarak da çok güzeldi. Muazzam bir sahneydi. Yani ben Efsun sahnelerine ayrıca bir duygusal bir bağım da var sanırım. Karakterleri çok sevdiğim için çok hoşuma gidiyor. Onun dışında sahnede bir diğer fark ettiğimiz nokta ise Yamaç'ın Efsun'a seni seviyorum, dolaylı oradan seni seviyorum demiş olması. Sena'dan beri bu cümleyi kurduğu kimse yoktu ve böyle bir pilot gelişti. İlginç ve Yamaç'ın Efsun'a karşı olan aşkının ne kadar derinlemesine olduğunu bir kez daha bizim gözlerimizin önüne serdi. Bunu bir de çocuğu olduğunu öğrenmeden önce söylemiş olması daha büyük bir altı çizilesi nokta bence.
Onun dışında Vartolu'nun Afganistan'a gitme pilotu var ki bence bölümün ilginç pilotlarından önümüzdeki bölümlerde bu e, Halil İbrahim'i falan görmemiz için ilginç bir altyapı hazırlayacaklar. Ve önümüzdeki bölüm gerçekten bayağı atraksiyonlu geçecek. Bir sonraki videoda bundan bolca bahsedeceğiz. Aralarındaki uyum hakkında artık konuşmaktan biraz yoruldum ama Vartolu ile Yamaç arasındaki uyum muazzam derecede iyi. Ben çok beğeniyorum ikisinin kısımlarını. Son olarak Cumali ile Yamaç arasındaki bu tır sahnesindeki diyaloğu konuşmak istiyorum. Oradaki diyalog birazcık da Yamaç'ın istemesi sayesinde öyle gelişti ama yani burada biraz yumuşamış gibiydi Cumali Yamaç'a karşı ve Yamaç'ın da böyle bir yol izlemiş olma, olacağı varsayılıyor. Yani Yamaç da aslında yumuşasın diye orada kurduğu cümlede buna bağlanan bir cümle. Yumuşasın diye böyle şeyler yaptığını görüyoruz ve bir noktada yumuşayacak mı? Burada kilit nokta işte Efsun kısmı. Efsun'a bir şey yaparsa ve çocuğunun öldüğünü öğrenirse Yamaç'ı kimse tutamaz ve bu noktadan sonra gerçekten çok kötü şeyler olabilir. Ben böyle bir pilot işleyeceklerini, bunun buradan dönebileceğini düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Onun dışında bölüm içerisinde Çağatay ve Yamaç arasında şöyle bir diyalog da geçti. Bunun da altı çizilmesi gerekiyor. Vartolu'yu nasıl kabul ettin? Çünkü senin kardeşini öldürdü ve kabul ettin. Bu bence birazcık Efsun Yamaç ilişkisine bağlanacak bir şey olacak. Çünkü Efsun da babasının öldürülmesinde parmağı olan bir kişi ve burada Yamaç'ın affedici bir kişilik olduğunu ön plana çıkartıyorlar ve burada Efsun'u affetme olasılığını daha yükseğe çekiyorlar diye düşünüyorum ben. Son olarak Son olarak Karaca'nın da ilginç bir planı var gibi duruyor. Akın tarafından da bu Yamaç'a yardım kısımları biraz artmış durumda ama Karaca'nın kısımları e, yani alttan alta bir plan işliyor gibi duruyor. Selim'e ufaktan gaz veriyor. Onun dışında Cumali'ye gazı verdi. Efsun'a gitti falan. Burada ucu Akın'a da dokunacak bir hikaye arkı işleyeceğiz bence. Şey tarafından, Karaca tarafından ve Sultan Anne ile Aliço'nun muhabbeti. Vartolu'nun Aliço'ya anlattığı hikayenin aynısını Sultan Anne'ye anlattı burada hikaye olarak ve Sultan Anne'nin önümüzdeki bölümdeki hikaye işleyişi burada çok belirgin bir nokta olacak ve bölüm içerisinde de gördük ki evin içerisindeki çatlak sesler artmaya başladı. Ayşe, Saadet gibi seslerin ve onun dışında da buradaki Karaca'nın zaten ayrı bir noktası var ve Duygu'nun da, Duygu muydu kızın ismi? Cumali'nin karısı. Onların da böyle dağılmaya başlamasıyla birlikte Cumali'nin nasıl yönetemediğini daha net bir şekilde görüyoruz. Bölümle alakalı görüşlerim bu şekilde. Siz neler düşünüyorsunuz? Fragmanla alakalı video gelecek. Instagram'dan beni takip edebilir. Videoyu beğenip paylaşarak bana çok destek olabilir ve kanala abone olarak videoların devamını takip edebilirsiniz. Videonun sonunda çıkan kartlardan diğer videolara bakmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.